Siz yapın falan. Ben ille de dedim sizden herhangi bir katkı beklemiyorum ama bu projenin yapımcıları arasında Fransızlar, Almanlar, Türkler ve şeyin de sizin de adınızın geçmesini, vakfın adının geçmesini çok istiyorum dedim. Gelirlerden de bir pay vermek istiyorum size dedim. Tamam konuşuruz dedi. Yani çok önemli bir şey olmadığını söyledi bana. Sonra gittiler. Gittikten <laughs> sonra bana bir şey yazdı. Mektup yazdı. Arkadaşları da vardı onların. Onlar kapalı çarşıya gitmişler. İşte bir halıcıya girmişler. <laughs> Halıcıyla konuşurlarken Çomoşki'ye falan gelmiş şeye. Onlar da hayretle bana yazıyorlar. Halıcı demiş ki, ya tamam demiş ama benim için önemli adam Howard Zinn'dir demiş. <laughs> Falan.
<laughs> Kapalı çarşı esnafı nasıl değişiyor bak.
Onu yazdı. Evet. <laughs> Şimdi bunlar dehşet içinde bir halıcıydı. Böyle şey nasıl olur diye ben dedim ki burası burada olur böyle şeyler şaşırtmasın sizi dedim. Tam tersi de olabilir diye. Falan o gün bugündür ben hala çalışıyorum. Bu 5. belki 6. yıl mı bizim bu iş? 5 yıldır çalışıyoruz bu filmi yapmak için. En son Kültür Bakanlığı'na başvurdum destek için. Hiç öyle bir şey umudum yok oradan. Bizim projemize destek çıkacağını. 1. Marx, 2. Howard Zinn, 3. bize zaten vermezler.
İsteyenin bir yüzü.
<laughs> Falan.
<laughs> Vermeyenin iki yüzü olur.
Ne kadara veriyorlar?
Tabii.
Ve bütçemiz de buraya göre çok yüksek, hiç görülmemiş bir rakam. Bütün arkadaşlarım şey dediler bana, ya senin dosyayı <laughs> görünce bu herif kafayı yemiş şimdi, <laughs> nedir bu falan filan diye. Fakat öyle olmadı.
Verdi mi yoksa?
Vermediler daha.
Ha.
Ama vereceklerine dair sinyaller var.
Rüyalarında görüyorlar yani Davutoğlu demiş Karl Marx rüyamda görüyorum <laughs> filan, belki o <laughs> etkili olabilir bak şimdi.
Komisyon toplandı. Ondan sonra bizim projemizi bir sonraki şeye devretti. Ben Türkçe bütçesini daha düşük gösterdim. Yoksa yurt dışı bütçesini de koysaydım o zaman artık onlar iyice sinir olabilirlerdi. Bir de yani böyle bir şeyin gerçekleşme ihtimali yok diye düşünebilirlerdi falan. Onları gözeterek 2.600.000 istedim ben. Bu böyle bir rakam yok. İlk defa iki projeye bir 700 verdiler. Bir Nuri değil, Semih'e verdiler.
Nur
Bir de bu şimdi şu anda vizyona çıktı mı Aycan?
Çıktı son mektup çıkmak üzere.
Çıkmak üzere olan Son Mektup Çanakkale.
Çanakkale.
O da AK Parti'nin seçim şarkılarını falan filan yapan Özhan Eren diye bir yapımcıya çıktı. Falan işte o da çok özel durumlarından bu yönetmenlerin. Bir 700 aldılar ama 2 600 mümkün değil gibi görünüyor hala. 2 600
tamamını mı veriyor yoksa belirli bir yüzdesini mi?
yok. Aslında %50'sini veriyor. Biz %50'sini istemedik çünkü
<laughs> Verdim doğru dürüst ver.
karakola çektirirler bizi %50'sini istersen falan.
Tamamını.
Türkiye bütçesi 14 milyon. Uluslararası bütçesi 15 milyon dolar. Filmin, evet.
Oldukça pahalı bir film. Tek kişilik ama tabii film olunca hayır tiyatrosu tek kişilik, filme dönüştüğü zaman araya tabii çeşitli kurgusal şeyler de gireceği için işte o Almanya dönemi bilmem ne filan.
Ha bu tek kişilik değil canım, film tek kişilik değil. Evet. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Komün var ondan sonra. Martin Senal bilmem ne toplantıları var. Orada müthiş büyük. Mesela işte İngiltere'de bir dönemde üç kişinin bir araya gelmesine bile itiraz ediyor, polis müdahale ediyor. Bunların da bir araya gelmeleri gerekir. Bir pazar günü şey yapıyorlar. Orada bir konser düzenliyorlar işte. Çok büyük bir orkestra çağırıp Handel, Mozart, işte klasik eserler çalınacak. Ama amaç konser değil, orada örgütlenme şeyini, girişimlerini başlatmak, etmek falan. Müthiş bir sahne bu. Şimdi dünyada yeryüzünde örneği olmayan. Müthiş. Bir anda orkestra çalıyor, polisler de orkestranın.
Bir de galiba dönem filmi de dönem filmi daha da bir şey olur, artı getirir.
Dönem filmi 18. yüzyılda geçiyor. Tamam. Evet. Evet. Böyle falan orada yeryüzünde örneği olmayan bir örgütlenme biçimini de görüyoruz.
İşte şeyler, Alman subayların şeye girdiği, Fransa'yı işgal ettikleri sırada Fransızlar, bu bir kurmaca ama Howard Zinn'in yazdığı bir şey. Fransızlar bütün şeyi, Fransa'daki heykelleri siyah örtülerle kapatıyorlar. Ve hiç sokakta kimse yok. Bu sessizlik onları çok ürkütüyor. Geliyorlar, Zafer Tak'ın altında bir şey yaptıktan sonra, geçit resmi töreni yaptıktan sonra Paris'i terk ediyorlar gibi gibi sahneler var. Böyle çok büyük mesela. Bu sahnelerin yani
Nasıl çekilir o sahneler?
onlar para olunca çekilir.
Çekil.
<laughs>
Bir yerde Zafer Takır'ı falan kuracak. Şanzelize'yi falan.
Hayır, onlar çok kolay. Şimdi artık hele hele bu dijital
He. Dijital ortam.
Green Box diye bir şey var.
teknolojiyle falan Green Box diye bir şey var ve artık çok başarılı oluyor.
Hmm.
Mükemmel şeyler yapılıyor. Gerçekten ayırt edilemiyor.
Biz ayırt edemiyoruz.
Evet. Falan. Böyle sahneler var. Zaten sadece film New York'ta başlıyor.
Soho'ya.
Bugün de. Bugünkü New York'ta. Çünkü Marx öbür tarafta olay çıkartıyor. Ben seyahat özgürlüğü isterim. Bilmem ne falan filan diye. Gandhi 3 gün oruç tutarak onu destekliyor. Sokrates bilmem ne yapıyor falan filan. Böyle diyorlar ki ya burada da başımıza bela oldu. Sana bir gün izin veririz. Git, tamam diyor. Londra Soho'ya gitmek istiyorum diyor. Diyorlar ki bürokratik engeller var, oraya gönderemeyiz. New York Soho'ya gönderebiliriz diyor.
Ya ben onu yanlışlıkla oraya gitti diye okumuştum.
Hayır.
Yani Soho diyor, Londra Soho yerine New York Soho'ya gönderiyorlar.
New York Soho, evet falan. Ve böyle birden kendini New York'ta o şeyde en kalabalık caddelerden birinde buluyor. Şaşkın. 18. yüzyılda o kadar adam ve hepsi aynı yüz ifadesiyle böyle akın akın gidiyorlar, geliyorlar falan. Hemen bir gazeteci görüp orada onlara bakıyor, manşetlere bakıyor ki facia, tamam diyor, benim tam söylediğim gibi her şey diye falan. Sonra kendini bir gazeteler alıp bir bara atıyor.
Barda kimse yok. Bir tane zenci var işte. Siyah birisi barda içmiş ama o kadar içmiş ki bu zamanda mı yaşıyor? <laughs> Nerede? Her şey şaşmış. Gidip bu oturuyor bara, bir brandy istiyor. Veriyor. O sırada gözünü biraz açıyor, açmıyor. Birden bakıyor. Karl Marx. Biraz geri çekilip diyor ki Karl Marx. Evet ya. İyi bakmışım kendine. <laughs> Falan. Diyor ki ben bunlar mesela oyunda yok. Bunları hep ben tasarladım, şey yaptım.
Birebir o zaman oyun adaptasyonu değil, senaryo var.
Değil zaten.
Yani bayağı kurgusal senaryo.
Evet. Tabii tabii tabii. Çok farklı. Evet, oldukça farklı ama hepsinin onayı alındı
Hı hı.
falan. Sonra diyor ki bana bir içki ısmarlar mısın? Ismarlarım diyor, iç. Barmene ver bir tane diyor. Tam içecek. Diyor ki ama ben Marksist değilim. Önemli değil diyor. Ben de değilim zaten. <laughs> Falan. Ama seni de severim diyor ya. Fena adam değilsin diyor. Benim adamım Bakunin diyor. Ha, falan. Ha. Sonra yalnız bir şey var diyor ya. Ben senin karına Jenny'ye hayranım diyor. O olağanüstü bir kadın diyor falan.
Orada patlıyor her şey.
Böyle diyor ki işte Jenny'nin Marx'a yazdığı bir mektuptan bölümler söylemeye başlıyor ezbere. Marx da diyor ki ya bu makul mü? Evet bir hayranlığım var bilmem ne. Mektuplara kadar nasıl falan. Diyor ki ya ben saplantılı adamım, birisine şey yaptım mı? Böyledir falan diye. Sonra biz o mektubu okuduğu ana geçiyoruz Almanya'ya.
Geri dönüş.
Böyle şey boyunca, film boyunca zaman zaman bara geliyoruz. Sonra geriye dönüyoruz.
Bayağı da zor bir kurgusu olacak o zaman.
Evet.
Yani hep böyle bir geri bir ileri bir geri bir ileri.
Evet, gidip gelme var ama hoş olacak diye düşünüyorum ben.
Güzel. Umarım çıkar bu bakanlıktan.
Böyle. Evet.
Bakanlıktan çıkmasa da şeye de ben Eurimages'a da başvurdum. Eurimages temsilcisine gönderdim şeyi. Bakanlığa gönderdim, dosyayı gönderdim. Dedim ki oraya benden 65 sayfa istiyorlar. 70 sayfalık bir senaryo gönderdim. Aslında 140-145 sayfalık bir senaryo. Neyse Eurimages'a ya asıl senaryoyla başvuracağım falan. Oradan çıkacağına da ihtimal vermiyorum dedim. O da şey dedi ya, bir gönderin bakalım falan dedi. Daha önce zaten o Eurimages temsilcisi, onu biliyor musunuz bilmiyorum. Her ülkenin Eurimages üyesi olan her ülkenin bir temsilcisi var. O ülkeden giden projeleri o temsiller savunuyorlar. Ve oradan geçerli çoğunluğu sağlamak için gayret gösteriyorlar. Onların çok önemli bir rolü var. Yani projeler Türk.
Türk mü bunlar?
Sonra o da ben bir gün yolda karşılaştım. Da tanımıyordum. Geldi bana dedi ki merhaba nasılsınız falan filan. Ben Türkiye'nin Eurimages temsilcisiyim. Çok zarif birisi. Boğaziçi'liymiş zaten. Lyon'da okumuş. Ben dedi 83'te şeye geldiniz dedi. Lyon Üniversitesi'nde bir söyleşiye gelmiştiniz dedi. Ben orada da konuşmuştuk sizden dedi. Çok hatırlamadım doğrusu ama falan. Niye dedi hiç şeye başvurmuyorsunuz Eurimages'a? Dedim ki başvuracağım, düşünüyorum ama bilmiyorum dedim. Yani ne zaman olur? Bugünden yarına olacak bir şey değil gibi. Bu ama bir yılı aştı değil mi? Bir iki yıl belki de oldu. Sonra ben projeyle başvurmaya karar verince telefon ettim. Kartını vermişti bana. Falan okudu şeyi, projeyi. Dedi ki ya bu müthiş bir proje. Hem yurt içinde hem yurt dışında çok büyük bir ilgi uyandıracağını düşünüyorum. Ama şey çok önemli tabii. Partnerlerin şeyler ne kadar katılacağı, ne olacağı vesaire vesaire meseleleri çok önemli. İkna edici bir şey olması lazım. Katılım olması lazım. Çok bu paranın bulunabilmesi için falan dedi. Sonra ondan da bir iki kere yazıştık ayrıntıları. Oradan daha çok umutluyum. Buradan da şimdi ne olur bilemiyorum ama şeyler de var tabii. Ona da kısaca bir değinmek isterim.
Mesela Bakunin'le Marx hiç karşılaşmamışlar hayatları boyunca. Bunu şeyden, Howard Zinn'in notlarından okudum, oradan biliyorum. Ama o bunların karşılaşması gerekir diye düşündüğünden ben onları karşılaştırdım diyor.